Warlord Earring ben taktım. Warlord Pendant'ımız var. Warlord Ring'imiz var. Bunlar bildiğiniz gibi bir bonus veriyor. Veren bonus Warrior'lara karşı %1. Rogue'lara karşı %3. <clears throat> Pardon, Rogue'lara karşı %3 atağımız var. Bütün joblara karşı %1 defansımız var. Böyle bir set bonusu veriyor takılar. Verdikleri özellikler çok iyi baktığınız zaman. Dediğim gibi endgame şu an. Küpelere bakarsanız hançer ve ok savunması var küpelerde. Yani bir tanesini çıkardığımızda var. Yani iki küpeden aldığımız bir bir iki tane anti alıyoruz. Küpeler inanılmaz. Burada Warrior Pendant'ımız var. Warrior Pendant'ta 10 STR, 120 HP bonus, 40 Poison Damage Resistance var. Yani bu 40 Poison Damage Resistance inanılmaz etki ediyor arkadaşlar. Reaper çünkü zehir hasarı var. Sırf bu yüzden ben mesela farklı bir tane daha silah kullanmayı düşünüyorum turnuvayı oynarken. Melisa ulan Sarso.
Ben de istiyorum bundan.
Sarso. Neyden? Bundan mı?
Bu programdan.
Yayın yapmak mı istiyorsun? Tamam, ben onu sana yayını kapattıktan sonra anlatırım. Tamam mı? Anlaştık. Sarso istiyorsan kardeşim sen de gösterebilirsin. Ne dersin? Sarso? İstiyorsan sen anlat kanka. <laughs> Antrenman antrenman. Şey yani. Tabii. Tabii. Şey. Ayarlar ayarlar. Evet abi geldim bak şimdi. Hangi birini göstereyim ki? Ya buradan hangi birini göstereyim? Bak beltimiz, ben ilk 3 tane belt seçtim kendime. Bir tanesi Curse Belt. Curse Belt'in 10 antisi var. 300 HP'si var. Aynı zamanda Moon Belt diye bir itemimiz var. Burada 80 anti 7, pardon 80 fiziksel defans, 7'şer anti var. Bu ikisinin arasında bir fark var mı diye denedim kendi kendime. Haricinde Belt of Iron Legionnaire var. Burada da 10 STR 10 HP bir de rezistansımız var. Mesela atıyorum işte sallıyorum vurdu bir tane skillimiz.
Sen ne anlatıyorsun?
Oyunu anlatıyorum.
Sen her gün bu oyunu mu oynuyorsun?
Evet. Mesela atıyorum Skewer vurduk tuttu. Ya da diyelim ki işte main vurduk tuttu. Ondan sonra STR veren bir beltimiz. Bunu böyle switchleyip açıp. Bunları yayına mı hediye edelim? Evet. Ne bunlar? Kaç olduğu belli mi? Neyse. Sana bir şey derdim de. Bilmiyorum öyle dedi. İki kişi söyledi bu arada biliyor musun? Bir tane daha vereceğim. Gelmiş şimdi 1453 hiçbir şey olmaz kardeş. Hiçbir şey olmaz sen merak etme. Böyle insanlar neyse. 4 gün buradayız. 4 gün sonra görüşürüz. Evet abi sistemlere geri dönelim şu anda. Aralarda tekrardan kod vermeye devam edeceğim. Kodlar burada.
Gelir gelir. Çağırırız. Kadını şimdi manken arkadaşlarımızı çağırırız. Şimdi burada takılardan göstereyim. Willpower Ring diye bir şey var benim seçtiğim. Bunu seçmemin sebebi 20 Poison rezistansı olması. 36 defansı var. 7 STR, 7 HP, aynı zamanda 100 HP ekstra veriyor. Burada Warlord Ring diye bir ringimiz var. Bu Warlord Ring arkadaşlar oyunda en çok defans veren ring. 48 defans veriyor. Warrior'ın takabildiği galiba. Benim gördüğüm öyleydi. Aynı zamanda rezistans veriyor 15'er tane. Ve HP MP bonus veriyor. Bunu rezistans, pardon, bunu defans için kullanıyoruz. Bankada Warrior itemlerini bir tur daha gezdirelim. Çizgiler yazılıyor galiba, evet. Kodları vereceğim. Bizim adamda bundan yok mu? Hangi adamda lan? Oğlum siz bir yerlerden neyse şimdi. Devam abi. Şimdi Warrior itemlerine dönersek arkadaşlar. Hangi birini göstereyim ki? Hangi birini göstereyim? Dragon Slayer. Hadi One Handed. Bunu boş ver. Eyvallah, hoş geldin. Burada bir Avenger diye bir axe'ımız var. Bunlar ama tek hand, one handed. Yani istiyorsanız göstereyim bunları da nasıl gözüktüğüne bir bakın. Şöyle bak, bunu attım. Bunu çıkarmam gerekiyor galiba. Ne için uygun değil? Dex istiyormuş. Abi one-handed'lar Dex istiyor galiba. Bu istemiyor. Dex isteğini şu an sıfırlayamam. O yüzden çok uğraşmayacağım. Bunları geri verdim. One-handed'ları gösteriyorum. Yani gayet şekil duruyor baktığın zaman. Ama AP olarak da bir düşük. Yani bir Reaper değil. Baktığın zaman arada uçurum var. Ha tabi bu kadar yüksek bir silah sahip olana kadar basarsan kullanırsın. Kullanmaz mısın? Görüntü gayet tatlı. Dagger göstersene. Ya Mustafa'cığım dur, daha buradayız. Göstereceğim, göstereceğim. Şimdi yan çara gireceğim birazdan. Rogue'u göstereceğim size. Sonra yan çarda Asas var çünkü. Burada başka Axe of Miracle diye bir axe'ımız var. Bu benim kullandığım. <clears throat> Overseer'ımız var. Bu Overseer'ı biliyorsunuz. Vardı. Oyunda gördük bunu daha önce. Burada Axe of Destruction'ımız var. Maelstrom bu tek el. Tek el olduğu için bunu. Hadi bunları da gösterelim. Night neymiş bu? Night Roar diye bir itemimiz var. Matas Warhammer var. Bunlar hep tek. Ancient Sledgehammer var. Stormbringer var. Ondan sonra tekel Spear'lara dönüyor. Şurada bir Reaper var. Caleb Hates var arkadaşlar. Kalkanlarımız var. Bu kalkanlar çok merak ediliyor. Bak Warrior'lara, Rogue'lara özel %10 defans veren var. Of the King. Celestial King var. Celestial Shield var. Burada çok fazla bir bonus ben göremedim. Yani anti vesaire. Ben anti olarak arıyorum da. Mesela anti en çok veren Judgment Shield. Hançer savunması. Burada Dagger'lara karşı bir savunma var.
Burada da tam tersi. Judgment Shield Equalizer'la böyle ters dönmüş gibi. Birinde 10 hançer 20 ok var. Diğerinde tam tersi. Ama bunun işte fiziksel savunması 240 iken bunun 160. Bir tık daha düşük. Burada arkadaşlar kılıç, topuz, ok. Bu da farklı bir kalkan. Rock Shields var. Bunu çok okçular daha çok kullanır. Asaslar kullanır. Warlock Shield'ımız var. Mızrak, yani spear savunması veren benim gördüğüm bu var. Yani bu Warlock Shield Intelligence falan da istiyor ve magelerin kullanacağı bir kalkan gibi duruyor. Niye uygun değil? Dex istiyor. Abi şu Dex istemesi var ya beni. Overseer'ı takamıyoruz. Axe of Destruction'ı takalım. Axe of Destruction. Yani itemlerin görselleri gerçekten muazzam. Gerçekten muazzam. Mesela çok ilginç bir şekilde zehir hasarı yazıyor. Priestlere %5 vuruyor ama item Ice'mış gibi yanıyor. Belki bu bir bug'dur. Belki sonradan düzeltir, bilmiyorum. Bunlar intelligence istiyor. Bunları giyemeyeceğiz. Warhammer da intelligence istiyor. Sledgehammer'ın STR'miz yetmiyor. Bu neymiş ya? Stormbringer'ı giyelim. Stormbringer böyle ucunda bir topuz olan, tam bir topuz var ucunda. Balta mı artık, ne deniyor buna? Hammer işte. Neymiş bu? Lightning mi? Evet. 80 Lightning damage'imiz var. Calepsate. Calepsate'i girebiliyor muyuz? Giyebiliyoruz. Abi Calepsate çok farklı yanıyor. Calepsate bu arada fire damage'i var 80. Bütün canavarlar %5, undead'lere %10 vuruyor. Farklı bir item. Shield of Precision'ı da bir giyelim. Bunu da bir görelim. Oyunun en iyi kalkanı arkadaşlar büyük ihtimalle bu. Daha iyisi olmayacak. Iron Impact yazan Asas'a geç. Oyun çok iyi. Oyun çok iyi bu arada gerçekten. Yani bu seviyeleri gördüğümüz zaman büyük ihtimalle çok keyif alıyor olacağız. Şunları da bir giyelim mi ya? Ne dersiniz? Şu STR ve int isteyenler var. Ha, o zaman şöyle yapalım. Ben bu char'ı burada bırakayım. Yarın göstereyim kalanları.